Meteoroloji Marmara bölgesi için sarı kodlu uyarı yayımladı sayın seyirciler. Yerel kuvvetli yağışlar bekleniyor. Uyarıda dolu, yıldırım ve su baskınlarına karşı tedbirli olunması istendi. Kameralarımız İstanbul'da, İlsu Güven karşımızda. İlsu.
Aslında aslında İstanbullular olarak birkaç gündür sıcak havaları yaşıyorduk. Güneşli geçiyordu günler. Ee, ancak bugün itibariyle İstanbul'da güneş yerini yağmura bıraktı. Meteoroloji de uyarmıştı. Sarı kodlu uyarı yayınlamıştı ve İstanbul'da sağanak yağışın etkisini göstereceğini söylemişti. Beklenen oldu. Şu an itibariyle İstanbul'da Bakırköy'de e, yağış başlamış durumda. Aslında yağış on beşten sonra başladı ve akşam saatlerine e, yaklaştıkça daha da artması bekleniyor. Silivri, Çatalca gibi bazı yüksek kesimlerde on ikiden itibaren yağış etkisini gösterdi. Ancak dediğim gibi beklenen e, kuvvetli yağışın, e, gök gürültülü sağanak yağışın akşam saatlerinden itibaren e, daha da artması planlanıyor İstanbul'da. Yine aynı zamanda sağanak, e, sağanağa soğuk havalarda et soğuk havalarda etki edecek. on beş ila on dört derece arasında sıcaklıkların düşmesi bekleniyor. İstanbul'un pek çok noktasında sağanak yağış ve gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Aynı zamanda İstanbul'da güneyden esen ılık bir rüzgar vardı birkaç gündür. Ancak bugün itibariyle bu rüzgar yerini kuzeyden esen soğuk bir rüzgara bırakacak, kuvvetli bir rüzgara bırakacak ve rüzgarın hızı kırk kilometre ile yetmiş beş kilometreye kadar yükselecek. Bu sebeple meteoroloji vatandaşları uyardı. Hem soğuk havaya karşı hem de sağanak yağışa karşı vatandaşları uyardı. Çünkü bu sağanak yağışın ve soğuk havanın Perşembe gününe kadar etkisini göstermesi bekleniyor. Tabii sadece İstanbul'da değil, Marmara bölgesinde de bazı kentlerde de yine sağanak yağışı etkisini gösterecek. Bunları söyleyelim. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Tekirdağ ve Çanakkale çevresinde kuvvetli yağışlar bekliyoruz. Sözünü ettiğim gibi yağmur şu anda burada biraz daha hızlandı. Ee, akşam saatlerde, ilerleyen saatlerde İstanbulluları uyaralım. E, şiddetli ve kuvvetli bir e, şiddetli yağış ve kuvvetli rüzgar bekleniyor. E, yine sel, sele, ani su taşkınlarına karşı ve soğuk havaya karşı e, İstanbulluların tedbirli olmasında fayda var.